Kıymetli Kebanlı hemşehrilerim, Keban ilçemiz 10 yıldır iktidar partisi tarafından yönetilmektedir. İlçemizde suyumuz içilmemektedir. Suyumuzun arıtma sistemi yapılmamıştır. Kanalizasyon arıtmaları yoktur. Su olarak direkt akmaktadır. Yollarımız kullanılmaz haldedir. Yakın zamanda imar yapılmış ama imar sorunu kesinlikle çözülmemiştir. Bunları göz önünde bulundurarak ilçemize gerek şehir içi gerek Keban Elazığ arası ulaşım problemi devam etmektedir. Köklü bir çözüm getirmemiz gerekmektedir. İlçemizde öğrencilerimiz servisleri bile kaldırılmamaktadır. İlçemiz köylerinde yapılan bazı hizmetler ilçemize bile yoktur. Bazı köylerimiz şu anda ilçemizden daha ön sıraya çıkmaktadır. İlçemiz turizme bağdaşlı olarak üç tarafımız suyla çevrili olduğu halde ilçemizin su kenarları, su kıyılarında ne bir gelen misafirlerin oturabilecekleri bir yer ne de bir kahvaltı ya da ailesine beraber zaman geçirecekleri bir alanımız bulunmamaktadır. İlçemizde şu anda muhalif belediye başkan adaylarımız İstanbul'dan, Ankara'dan, Antalya'dan bavullarını almışlar, gelmişler, burada belediye başkan adayı olmuşlar. İlçemizin ne bir sorununu bilirler ne de ilçemizde bir gün hangi mahallede kim oturuyor, hangi mahallenin altyapısı nasıldır, hangi mahallemizin nerede yolu mu var? Bunu konuşacakları yerde insanlarımızın duygularıyla oynayarak, gençlerimizin duygularıyla oynayarak iki tane oyu olan insana bile iş sözü veriyorlar. Şu anda belediyede mevcut olan 75 tane personelin bile maaşını ödeyemeyeceklerini, hesaplarını yapacakları yerde kazandıkları günün biz sizi hepinizi belediye istihdam edeceğiz diye söz veriyorlar. Ayrıca bütün kurumlara iş sözüyle vaatte bulunuyorlar. Bu vaatlerini 5 yıl önce adayken, burada giderken Ankara'ya 5 yıl sonra gelene kadar 15 tane adamı işe alsalardı bugün biz de aday olmazdık. Yani bugün biz de aday olmazdık. Yani 15 5 yıldır neredeydiniz de bugün geldiniz iş sözü insanlara veriyorsunuz. Ayrıca ilçemizde çok büyük sıkıntılarımız var. Mevcut belediye başkanımız şu anda günübirlik kendisi ben bisikletle işe gidip geleceğim derken o belediyenin özel makam arabasıyla bütün kendi yakın akrabalarıyla gece Elazığ'da, sabah Diyarbakır'da, yani bizim mevcut belediye personelinin haricinde ailesiyle beraber il, ilçe ve her yerde dolaşmaktadır. İlçemizde şu anda bir seçim sürecine başladık. Belediye makam arabasının saat 5'ten sonra yerinden kaldırılmamasını burada tenzih ediyoruz. Yani kesinlikle yerinden kalkmaması lazım. 5'ten sonra belediye başkanımız kendi makam arabasından hariç kendi arabası yok ki. Çünkü niye? Sürekli belediyenin, insanlarımızın, yani bizim bu halkımızın Gelir kaynağından aldığı parayla millete seçim çalışmasında kullanıyor. Şu anda ilçemizde, bütün ilçelerde, hatta yani en ucra ilçelerde bile 4. 3. etap TOKİ yapılırken bizim Keban ilçemizde TOKİ binası şu anda bitmiş, teslim etmek üzereler. Belediye başkanımız yani belediyenin görevlerini bilmediği için sadece geziyle, dolanmakla, fuar alanlarını gezerek yani suyu oraya unutmuş çekmesini. Şu anda TOKİ teslim edilirse muslukları açılsa bile suyu akmıyor. Ben bu belediye başkanını destekleyeceğim. Yani ben bu belediye başkanı desteklerken biri yolda benim yolumu keserse derse ya Yücel Doğan sen nasıl bu bayanı destekliyorsun? Sen Keban'ı yarın bu şekilde mi yöneteceksin dediği zaman ben kime ne cevap vereceğim? İlçemizde şu anda başıboş köpekler çocuklarımıza, ailelerimize gece yola çıkamıyor. Belediye başkanımız çünkü kendi görevini yapmadığı için o sokak köpeğiymiş, halkın ne sorunu varmış onu dinleyeceği yerde duygusal yönde. Gidip seni işe alacağız, biz iktidardayız, biz seni yarın işini yapacağız. Bu algılarla bir ilçe yönetilmez. İlçe yönetimi bütün adil olarak bugün biz yarın belediye başkanlığı yerimize geldikten sonra ayrımcılık yapmadan bütün halkımızı kucaklayarak herkesin özel olarak benim kapımın önünü asfaltlayacaksın. Benim kapımı ben oy vermedi, ben onun kapısının merdivenini yapmam. Bu şekilde bir algıyla şu anda belediye başkanlığı yönetiliyor. Biz bütün halkımız bir oy veren arkadaşımız da arkadaşımızdır. Vermeyen halkımız da hepsi dostumuz, akrabamızdır. Biz bu yola çıkarken Keban için yola çıktık. Keban halkı yalnız değil, biz yanındayız. Keban halkını buradan saygıyla selamlıyorum.